Alo?
Günaydın. Sizi bu saatte rahatsız ediyorum ama...
Kimsiniz?
Şey, ben dün akşam yaşadığınız olaya karışan çocuklardan birinin ablasıyım. Yüz yüze görüşmemiz mümkün olur mu acaba?
Hayır olmaz. Lütfen beni bir daha rahatsız etmeyin.
Hayırdır?
Yok bir şey ya, önemi yok. Ne yaptın?
Ha, tamam.
Baktın mı?
İyi, güzel duruyor evet.
Ukala. Gerizekalı. Of Cem, of! Sizi anlıyorum. Hala sinirlisiniz. Fakat görüşmemiz çok önemli. Sadece beş dakikanızı ayıramaz mısınız? Hayır mı? Hayır mı? Kendini beğenmiş gerizekalı. Ah!
Tamam. Ayaz sen ilgilensene şundan bir dakika.
Kendini beğenmiş.
Öykü! Hayrola? Kim sinirlendirdi seni böyle ufaklık?
Hiç, hiç kimse. Sen ne yapıyorsun burada?
İşte biz... Ah, bak tanıştırayım Ayaz ortağım.
Ortağım mı?
Tanıştırayım Öykü, Burcu'nun arkadaşı. Mahallede beraber büyüdük ya.
Biz tanışıyoruz.
Nereden?
Ufak bir telefon krizi yaşamıştık.
Nasıl yani?
Siz beni başka biriyle karıştırıyorsunuz herhalde. Ben sizinle daha önce hiç karşılaşmadım.
Ya bak işte yine başladık.
Ee, Ayaz'cığım Öykü öyle bildiğin kızlara benzemez. Hani öyle tanıyorum ayakları falan yemez.
Mete Bey bakar mısınız?
Pardon.
Sen hasta falan mısın?
Kavalaşma lütfen.
Hayır, gerçekten soruyorum. Ya unutkanlık hastalığın var ya da ruhsal bir problemin. Neden her defasında beni tanımamazlıktan geliyorsun?
Tanınmak senin için niye bu kadar önemli? Futbol sahasında kaldıracak mısınız ya? Biliyorsun çocuklar bütün vakitlerini orada geçiriyor.
Öykü biliyorsun yani ben de buralarda büyüdüm. Ben de kaldırma taraftarı değilim ama bir şeyler düşüneceğiz yani.
Peki Nimet teyzenin evi, onu da mı kaldıracaksınız?
Her ne kadar hatırlamasan da bana evin yıkılmasından bahsettiğin günden beri birazcık çalışıyorum. Ve sanırım bir çözüm bulabileceğim.
Gerçekten mi?
Heh, konuştuğumuzu hatırlıyorsun yani.
Sırf ağzımdan laf alabilmek için yaptın değil mi? Yoksa ev falan umurunda değil.
Kesinlikle.
Sen kendini çok mu akıllı zannediyorsun ya?
Senden akıllı olduğum kesin.
Arkadaşlar siz daha evvel tanışmadığınıza emin misiniz? Hani sevgili falan olmayasınız.
Daha neler.
Daha neler? Yok artık.
<laughs> Bence de.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.